Yalıkavak planında da inşallah önümüzdeki yılbaşı periyodunda hayata geçirmeyi umuyoruz.
Bodrum Belediyesi'nin Eylül ayı olağan meclis toplantısında konuşan Belediye Başkanı Tamer Mandalinci, imar planları ile ilgili açıklama yaptı. Konacık Mahallesi'nde bulunan Herodot Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantının başında konuşan Başkan Tamer Mandalinci, belediyenin son bir aydaki faaliyetlerinin sunumunu yaptı. İmar planları ile ilgili de açıklama yapan Mandalinci şunları dile getirdi.
Plan ve Proje Müdürlüğü çalışma arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Çünkü Bodrum'umuzun planlaması noktasında ciddi bir emek harcıyorlar. Son olarak Ortakent planlarımız yürürlüğe girmişti biliyorsunuz. Bir test planlarımız da artık eli kulağında. Bir test planlarımızda da Taşkın raporunun sunmamızın akabinde inşallah Çevre Şehircilik Bakanlığımızdan onay alacağız ve bir test planımızı hızlı bir şekilde yürürlüğe sunacağız. Uzun yıllardır kapalı olan Yalıkavak planı hem tabii ki belediye olarak bizleri hem de vatandaşları ekonomik yönden son derece yordu. Orada da yine tarımın, il tarımı vermiş olduğu rapor var. Daha sonra Tarım ve Orman Bakanlığı bu raporu tarım dışı alanlara onayladıktan sonra Turizm Bakanlığımıza bu planları sunacağız. Yalıkavak planında da inşallah önümüzdeki yılbaşı periyodunda hayata geçirmeyi umuyoruz. Bakanlığımızla, sayın bakanlarımızla, bakan yardımcılarımızla ve daire başkanlarımızla yapmış olduğumuz görüşmeler, çalışmalar devam ediyor. Buradaki de en büyük itici kuvvetimiz de Plan ve Proje Müdürlüğü çalışma arkadaşlarımız oluyor. Kendilerine teşekkür ediyorum. Gündoğan planımız artık çok kısa bir süre sonra hizmete alınacak görünüyor. Bütün çalışmalar bitti ve bakanımızın onayına imzaya sunuluyor.
Toplantıda söz alan C H P'li Meclis Üyesi Niyazi Atare, son dönemde gündemde olan mezarlık konusuyla ilgili açıklama yaparak şunları dile getirdi.
Yaklaşık iki sene önce e, devletimiz tarafından Muğla Büyükşehir'imize mezarlık yeriyle ilgili torba civarında bir e, parsel verilmiştir. E, bu parselin koşullarının e, yaklaşık alt kot ve üst kot farkının kırk beş metre olduğundan dolayı buraya bir harfiyat çalışması yapılıyor. E, bu harfiyat çalışmasında hemen hemen sonuna gelindi. E, önümüzdeki senenin ilk altı ayı içinde e, defin için Bodrum Belediyesi'ne teslim edilecektir. Yaklaşık altmış dönüm bir arazi üzerine yapılacaktır.
Bodrum Belediyesi Cenaze Hizmetleri Biriminin çalışmalarından da bahseden Atare şöyle dedi.
Yaklaşık bir Ocak ve otuz bir Ağustos arasında altı yüz elli defin, iki yüz de nakil yapılmıştır. E, yaptığımız definlerde vatandaşımızdan herhangi bir ücret talep edilmiyordur. Mezar yeridir, e, tabuttur, herhangi bir kefen parası falan altı, adı altında hiçbir şey e, talep edilmiyordur. Ayrıca iki yüz nakil yapılmıştır. Bu nakiller iki yüz elli kilometre içinde belediye araçlarımız, Bodrum Belediyesi ve Muğla Büyükşehir, e, uçakla olan nakillerimiz de dahil olmak üzere hiçbirinden ücret alınmıyordur. E, ben bu çerçevede e, Cenaze Hizmetleri Birim Müdürümüz Sayın Mehmet Değirmencioğlu'na Bodrum halkı olarak teşekkür ediyorum.
Toplantıda söz alan AK Partili Meclis Üyesi Avukat Halime Kaya Öztok da şu ifadeleri kullandı.
Hizmetleriyle alakalı Mehmet Bey'in göstermiş olduğu çaba konusundaki takdirlere biz de katılıyoruz. Kendisi gerçekten çok yoğun bir mesai yapıyor bu konuda. Biz de kendisine parti grubumuz olarak e, teşekkür etmek istiyoruz.
İlk gündem maddesinde belediye sınırları içerisinde ikamet eden ve maddi imkanı kısıtlı olan başarılı öğrencilere iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı içerisinde bir defaya mahsus verilecek olan tahsil yardım miktarı ilköğretim öğrencileri için beş bin, orta öğretim öğrencileri için altı bin, lise öğrencileri için yedi bin lira olarak kabul edildi. Belediye tarafından öğrencilere bu yıl toplamda beş milyon lira yardım verileceği aktarıldı. İkinci maddede Cevat Şakir Mahallesi'ndeki Hoca Ahmet Yesevi Sokak ve bin beş yüz otuz bir Sokak kesişiminde bulunan isimlendirilmemiş sokağa İstanköylü Çöpçü İbrahim Sokak ismi verilmesi teklifi oy birliğiyle kabul edildi. Üçüncü maddede Çırkan Mahallesi beş bin sekiz yüz on beş Sokak isminin Gazi Mehmet Tanrıkorur Sokak olarak değiştirilmesi teklifi oy birliğiyle kabul edildi. Dördüncü maddede Kumbaşı Mahallesi iki bin dört yüz yirmi dört Sokak isminin Nazlı Vural Sokak olarak değiştirilmesi teklifi oy birliğiyle kabul edildi. Beşinci maddede Akyarlar Mahallesi'nde bulunan üç yüz yetmiş yedi ada bir parselin batısında bulunan isimlendirilmemiş sokağa Yıldız Tınaztepe Sokak ismi verilmesi teklifi oy birliğiyle kabul edildi. Altıncı maddede Gölbaşı Mahallesi'nde bulunan sekiz bin yüz elli bir sokak isminin Şehirli Sokak olarak değiştirilmesi teklifi oy birliğiyle kabul edildi. Yedinci maddede Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan isimlendirilmemiş iki adet sokağa bin altı yüz yetmiş yedi Sokak ve bin altı yüz yetmiş sekiz Sokak ismi verilmesi teklifi oy birliğiyle kabul edildi. Sekizinci maddede Gündoğan Mahallesi'nde bulunan beş yüz kırk altı Sokak isminin Madnasa Sokak olarak değiştirilmesi teklifi oy birliğiyle kabul edildi. Dokuzuncu maddede Bodrum sınırları içerisinde altyapı hizmetleri sunan elektrik, kanalizasyon, internet ve benzeri kurumların çalışmaları sonrasında üst yapı tamiratlarının teknik şartlara uygun olarak yapılması ve teknik standartlara uygun kaplama malzemesi sağlanması gerektiğinden altyapı hizmetleri sunan kurumlarla belediye arasında protokol yapılma ihtiyacı doğmuştur. Söz konusu protokolün konusu, içeriği ve imzalanarak yürürlüğe girmesi için beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun otuz sekiz Taksim G bendine göre Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'ye yetki verilmesi oy birliğiyle kabul edildi. onuncu maddede beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun altmış yedinci maddesine istinaden belediyede kullanılmak üzere G S M S E S, M iki M Data, G S M Data hatları hizmet alımı ve Metro, Ethernet, İnternet, Güvenli İnternet, Radyolink, Kablolu İnternet, M P L S, V P N hizmet alımı işinin gelecek yıllara yaygın erişim hizmet yüklenmesi ihalelerinin yapılması oy birliğiyle kabul edildi. on birinci maddede Konacık Mahallesi yüz seksen dört ada bir, iki ve üç parsellere ilişkin küçük sanayi alanı, araç muayene ve kabul istasyonu amaçlı birebir ölçekli uygulama imar planı değişikliği teklifi İmar ve Bayındırlık Komisyonu'na havale edildi.
on ikinci maddede beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nun on dokuzuncu maddesine istinaden belediyenin veterinerlik hizmetleriyle sınırlı olmak kaydıyla hayvanların korunması için bakım evleri ve hastaneler kurmak, buralarda bakım, rehabilitasyon, aşılama ve kısırlaştırma gibi faaliyetlerde mevcut bulunan bakım evlerinin bakım ve onarımında kullanılmak üzere beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on beşinci maddesi gereğince belediyeye ait T R üç yüz kırk sıfır sıfır bir sıfır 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 iki sıfır iki otuz dört yirmi dokuz otuz dört yetmiş altı elli seksen dokuz numaralı hesabın belediyeye şartlı bağış hesabı olarak kamu hizmetine tahsis edilmesi teklifi oy birliğiyle kabul edildi.